Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda çok fazla uzatmayacağım, videoyu yatmam lazım. Biraz geç bile kaldım ama bugün gündüz uyuduğum için biraz telafi etmiş oldum. Şimdi şöyle bir şey var. TikTok'ta <coughs> çeşitli siyasi videolar, işte bütün hayat pahalılığına rağmen AK Parti'nin tekrar seçimi kazanması, oy çalmalarını saymazsak falan, bunları eleştirel videolar falan e, koymuştum. Bir tane arkadaşımız demiş ki ne olmuş bu, ne olacak bu memleketin hali? İşte yüz bin kişi sana biner lira toplayalım. yüz bin kişi biner lira toplayalım. Parti kur, işte Amerika'dan da git destek al falan filan. E, bir kere yüz bin kişi e, biner lira toplasa baya bir para ediyor herhalde. E, parti kurulma, kurulabilse veya işte ufak yolla kurulsa bile e, çok ciddi finansal açık olur yine. O yüzden yüz bin kişi mesela öyle bir şey olmuş olsa parti e, parti kurmak için biner lira toplasa, ben o işi e, gidip Amerika'da o parayı daha çoğaltmak yerine, çünkü Amerika kendisine yalakalık yapmayan insanları sevmez. Dolayısıyla e, Amerikan yalakası olmadan siyaset yapmak zor. Ama çaresi ne? Define parayı çoğaltıp siyaset yapmak, bağımsız siyaset yapmak. Şimdi benim diğer siyasilerden farkım ne? Ben kimseye eyvallahı olmayan bir insan. İnsanlar da beni niçin siyasette istiyor? Diyor ki işte bu Jet Ali siyasete girirse doğrudur, dürüsttür. Kimseye de eyvallahı olmaz. E, kimseye de yalakalık yapmadan siyaset yapar e, falan diyor. E, peki e, böyle bir şey zor ama imkansız değil tabii ki. Ama yüz bin kişiyi nasıl toplayacaksın? Nasıl yüz bin kişiye biner lira vereceksin? Şimdi yüz bin çarpı bin lira e, ne yapıyor? Şimdi Google amcaya sorsak bunu. Şöyle yapalım. yüz bin e, yüz bin çarpı yüz bin çarpı bin diye burada soruların içinde varmış. yüz bin e, bin çarpı bin. Öyle değil. Bizimki yüz bin çarpı bin olacak. bin çarpı, şöyle yapalım. Bir dakika.
Ne kadar yapıyor? Bir de onu bir hesaplamak lazım öncelikle. yüz bin çarpı bin. Adam başı biner lira verecek. yüz milyon T L yapıyor. Evet. Tamam. Doğru. yüz milyon. Eskinin yüz trilyonu yapıyor. yüz trilyonla e, çok ciddi bir şekilde e, parti yine kurulabilir. Yani her şeye yardımcı olur. Ama e, daha güçlü, daha güzel işte il başkanlıkları, ilçe başkanlıkları falan filan muhabbeti çok güzel bir şekilde parti kurabilmek için şöyle bir şey gerekiyor. E, ne derler ona? Define ile parayı daha çok büyütüp ondan sonra parti kurmak gerekiyor. Ondan sonra parti kurmak gerekiyor. Böyle bir şey olsa e, Jet Parti'nin kurulması hayal olmaz. E, Jet Ali yolsuzluk yapmaz. Jet Ali israf yapmaz. Jet Ali adaletsiz davranmaz. İşte e, Jet Ali'nin iktidar olduğunu düşünelim. İşte vatandaş cinayet işliyor. Sokakta geziyor. Yapamaz. İşte bilmem e, hırsızlık yapıyor, yolsuzluk yapıyor, yanına kalmaz. E, dolayısıyla e, birçok olaylar, adaletsizlikler falan filan. Yani Türkiye'ye kısaca adalet lazım. Adalet olduğu zaman zaten hepsi birbirine bağlı olduğu için Türkiye'ye sadece adalet gelse Türkiye düzelir. Yani şu anda Türkiye ve dünyanın en büyük ihtiyacı adalet. Adalet gelsin yetiyor. Başka bir şey gerek yok. Çünkü adalet gelirse yolsuzluk yapamazsın. Adalet gelirse haksızlık yapamazsın. Adalet gelirse ihaleleri fesat karıştıramazsın. Bunlar e, adalet gelirse e, israf yapamazsın devletin parasını. Dolayısıyla adalet aslında hepsini bağlayıcı bir şey olduğu için Türkiye'ye <laughs> sadece ben adalet vaat etsem ve adaleti gerçekleştirsem Türkiye uçar. Bu kadar basit. Dolayısıyla böyle bir şey çok zor ama imkansız değil. Sonuçta tamam, madem öyle bir proje sundun, ben de o kişiye sesleniyorum. yüz bin kişiden biner lira topla, bana toplamda yüz milyon T L getir ver, Jet Parti'yi kurayım. Ve define ile o parayı daha da çoğaltırım. Ee, çünkü de, yani öyle yerler biliyorum ki, biliyorsunuz TikTok'ta hesabıma bakarsanız bunu hem TikTok'a hem YouTube'a koyacağım. Birçok define işaretli banko yerler biliyorum. Çok iyi makineler lazım orada. Çok sağlam teknik teçhizatlı falan çalışmak lazım. Yani ee, çok sağlam teknik teçhizatla şey yapılırsa toplamda milyarlar dolar değil, neredeyse trilyon dolarlar hiç siyasete katılmadan elinde olur benim. Trilyon dolar olduğu zaman ben diyelim ki siyasi parti kurmadan veya kurdum, daha seçime girmeden bu vatandaşa daire dağıtmaya başlayacağım. İcabında bekarları evlendireceğim. İşte çok ihtiyacı olan hastalara işte diyeceğim ki sen bu hastaya bakmak için al sana şu arabayı, hastaya bak falan filan. Böyle şeyler daha siyasete atılmadan olursa mesela çok ciddi bir buğday yatırımı yaparım ekmeği ucuzlatmak için. Derim ki ekmek bundan sonra ben satıyorum kardeşim. Kimse karışamaz. Devlet de karışamaz. Ben ucuz satıyorum, pahalı değil.
Ekmek kaç para şu anda? yedi buçuk lira. Jet Ali'nin ekmeği bir lira. bir T L. bir T L'ye ekmek satarım ben. Çünkü çok ciddi rakamda paralar olduğu zaman çok ucuza mal ederim. E zaten e, yani define parası sizi desteklediği zaman, çok büyük define paraları desteklediği zaman hiçbiri hayal değil. Daha devlet, yani parti kurmadan bile insanları desteklemeye başladığın zaman parti kurduğunda da e, bu sefer ne yapacak? İnsanlar sonuçta bu dünya çıkar dünyası. Adam diyecek ki ulan daha parti kurmadan adam diyecek işte mesela bir milyon tane ev yaptı dağıttı veya işte üç milyon tane ev yaptı dağıttı. Benim hayallerimden biri e, üç milyon tane daire yapıp bütün fakir fukaraya dağıtmak. Şimdi bu hayalimi daha ben parti kurmadan gerçekleştirirsem o zaman Jet Parti rekor oylar alır yani. Memleketi batıran bir partiye, yani AK Parti'ye insanlar alternatifi olmadığı gerekçesiyle oy verebiliyorsa, yani memleketi daha e, parti kurmadan veya yeni parti kurmuşken seçime katılmadan insanlara yardım olan bir partiye herhalde oy verir yani insanlar. İnsanlar oy verir. E, tabii ki ben dini imanı falan kullanan bir insan değilim ama din düşmanı da değilim tabii ki. Onu da söylemiş olayım. E, olay bu. Olay bu. Bakalım, madem böyle bir proje sundun, altına yorumlara yazdın. Ben de o kişiye diyorum ki o zaman yüz bin kişiden biner lira topla, bana getir, Jet Parti'yi kuralım. E, projeler, e, binlerce proje zaten hazır diyebilirim yani. Benim projelerimin sadece yarısını gerçekleştirsek Türkiye belki beş yüz yıl açık ara dünya lideri olur. Türkiye beş yüz yıl açık ara dünya lideri olur. Ve e, Osmanlı'yla liderlik konusunda Osmanlı'yla yarışır hale geliriz yani. Osmanlı zamanında dünyaya hakimdi biliyorsunuz. Osmanlı'yla yarışır hale gelebiliriz yani. Olay bu. Yani madem Jet Parti'yi kuracağız, işte yüz bin kişiden biner lira toplayacaksınız. Toplayın getirin. E, o zaman partiyi kuralım. Olay bu. Olay bu. Umarım anlaşılmıştır. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Böyle e, büyük uçuk projeler sunanlar e, projelerini gerçekleştirsinler. Parti kurmak benden olsun. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Jet Parti'de görüşürüz.